Sonra dedim ki beni rahatsız ediyor bu dağınıklık. Yani böyle gördüğün gibi. Bunu toplamaya çalışayım dedim. Çünkü sadece bununla bitmiyor. Bir de burası var. Sonra bir de burası var. Sonra bir de burası var. Yani bir odayı toplayayım dedim diye düşündüm. Ama neyi nereye yerleştireceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Bu benim patiş köpeğim. Çenesini kesmiştik. Kanser vardı. Rahmetli oldu kendisi. Bu da Sasuke'nin bebekliği falan. Buralarda çöpler. Rezil bir hayat. Gerçekten. Üst kata bakmıyorum bile yani şuraya. Orası olacak gibi değil. Başlayacağız. Bir yerden başlayacağız artık. Kabloları topluyorum. Yılanov. Bunu da tamir ettireceğiz Kastamonu'da. Anlatayım. Dediğim gibi işte kıyafetler burada. Hayatta kalma kısmı burası. Acil durumda bıçak ya da bıçağı unutsam bile şunu alıp direkt kaçtığım zaman çok uzun bir süre hayatta kalabilirim. İşte duct tape, muck tape bilmem ne ıvır zıvır. Şurada kullanmayacağım sinek ilaçları artık çünkü sezon bitti. Kişisel bakım, arkadaki powerbankleri kapatsın diye bunu buraya koydum. <clears throat> Daha az kullandığım ekipmanlar. Sonra burası motosiklet oldu komple. Tamir kiti, işte tamir ederken bazı yerleri göremiyorum. Aynı zamanda yedek dursun. Çeşitli şeyler falan filan, koruma ekipmanları, kask, eldivenler burada. Burası genel kullanım. Acil durumda bir şeyleri buraya atıyorum. İlaçlarım burada duruyor. Okuduğum kitaplar burada. Yani okuyup bitirdiğim kitaplar orada duruyor. Üst kat rezillik. Gardırop. En çok kullandığım kıyafetler burada duruyor. Buradan tişörtü giyiyorum. Buradan motosiklet montuyla pantolonunu giyiyorum. Aşağıdan motosiklet ayakkabılarını giyip evden kaçıyorum mesela.
Çantalara yapacak bir şey bulamadım. Çünkü şu çantayı her gün spora giderken kullanıyorum. Bu çantayı her gün dışarı çıkarken kullanıyorum. Bu çantayı da çok seviyorum. Yukarı atıp tozlanmasını istemedim. Bu da eskiden kullandığım amfim, bas gitar amfim. Onun burasının demirbaşı zaten. İşte supplementler. Orada kreatin var. Orada protein tozu var. Şunu yıkamam lazım. Onunla vitamin içmiştim. Burada suyum duruyor. Yatağın tersini düzüne çevirdik. Şimdilik böyle. Anksiyete çöktü yine ve hiçbir şey yapamıyorum. Yine yataktan kalkamıyorum. 2 gün spora gitmeyecektim çünkü belimi dinlendirecektim. Bu arada yatak da iyi geldi. Belimin ağrısı geçti birazcık. Ama biraz daha dinlenmem gerekiyor. Yapsam yaparım ama ağrıyı tetikleyeceğini biliyorum. Daha önce denedim. Şimdi başka bir şey denemek istiyorum. Şu an saat 1.30'a geliyor. Ve ben saat 5 gibi 6 gibi Sasuke'yi çıkartıyorum. Ama şu an motosikletle dışarı çıkmak istiyorum aslında. İstiyordum. Çünkü evde darlandım. Ve gitmek istediğim bir yer var. Orası da bir saat uzaklıkta. Hemen şey başladı. Ama şimdi oraya gidersen, geri gelirsen Sasuke'ye yetişemeyeceksin. Sasuke'ye yetişsen bile enerjin olmayacak. Sasuke ile ilgilenemeyeceksin. Ve bu konuşan ses anksiyetenin sesi ve çok güçlü konuşuyor bugün. Karşı konuşmasını bile yapamıyorum içimden. Mantıklı sebepler sunamıyorum ona. Tamamen beni kilitliyor. Felç gibi bir şey oluyor. Hatta böyle ağlama isteği geliyor. O kadar güçlü konuşuyor ki. Yıllardır böyle bir şey geldiğinde sadece susup geçmesini bekliyorum. Sadece nadiren bir iki kere karşı koydum ve ne olduğunu bilmiyorum sonunda. Hatırlamıyorum yani. O kadar az ki. Ama şimdi tekrar yapmak istiyorum. Tekrar karşı koymak istiyorum. İçimde hissettiğim şey sadece sebebini bilmediğim bir korku ve beni evde tutmaya çalışıyor. Hepsi bu var şu an. Ben şimdi bununla uğraşmak zorundayım. Çünkü artık böyle bir adam olmak istemiyorum. Kamerayı kapatmayacağım. Çünkü kamerayı kapattığım anda buna yenik düşüp yatağa yatıp bugünün geçmesini bekleyeceğimi biliyorum. Hareket edemiyorum şu an yani.
Geldik. Bak oraya tekne yanaşıyor. Gey gey böceklerinin sesi. Kalabalık dedi ama çok da kalabalık değilmiş. Aa, tekneye bak. Anam yatlar matlar. Günümüz güzelleşti ayol. Bak burada tatlı su. İnsanlar teknelerini buraya bırakıyor. Buradan açılıyorlar. Geliyorlar buraya bırakıyorlar. Bunun sebebini tam olarak bilmiyorum ama büyük ihtimalle tuzlu suda tekne daha çok bakım gerektiriyor. Tatlı suda herhalde o kadar bakım. Eynimizi değiştirmeye gidiyoruz. Soyunma odaları şuradaydı galiba. Burada tuvalet vardı. Bak şimdi. Eğer bir taktik sırt çantası alırsan her şeyi ona sığdırabilirsin. Her zaman ayakkabımda 7 gün saklarım. Olmazsa olmaz. Bak şimdi size bir şey anlatacağım. Şu dağı görüyor musun, tepeyi? Orada bir patika var. Hatta şurada insanlar var. O patikadan arkasını açtığın zaman bunun yarısından daha küçük bir koya gidiyor. Ve orada bir mağara var. O mağarada kalmıştık biz Sasuke ile. Onun da bir tane daha var böyle. Onu da aşarsan Faselis Antik Kenti'ne. Ayrıca şu dağın tepesinden de galiba şuradan arama kurtarma eğitiminde bize halatla inme çıkma tırmanış eğitimi falan vermişlerdi. Burada sukut eğitim vermişti. Suda arama kurtarma. Seni hücum botlarının yanına atıyorlar. Yani yatıyorsun. O gidiyor atla diyorlar, atlıyorsun falan filan, öyle bir eğitim vardı. Şu arkadaki dağdan da Şu tepeden yani. Halat kurmuşlardı. Sedye ile hasta taşımıştık. O halatlardan böyle makara sistemi kurmuşlardı falan. Denize ya. Keşke güneş gözlüğümü alsaydım. Şöyle yüzersem dediğim yerden yürüyorlar. O yol aynı zamanda Likya yolunun bir parçası diye hatırlıyorum. Oradan yürüyorlar. Likya yolunun bir parçası olması lazım. Yanlış hatırlamıyor isem. Onu da yürüyeceğiz. Likya yolu da çok uzun. Antalya'dan başlıyor. Finike'ye kadar gidiyor. Fethiye'ye kadar gidiyor. Hemen Google'a girip bakın kaç kilometreymiş diye. Çok kilometre ama yürünecek. Böyle bir gün de yürüyeyim diyeceğim bir yer falan değil. Ya bir 4 saat falan vardır arabayla herhalde. Şu an götümden atıyorum. Ah, yatayım da yüzeyim bari. Bu arada doktorun bir tanesi cildiyeci bana demişti ki güneşe alerjim var. Kışın bile güneşe çıkmaman lazım demişti. Şimdi dönerken gözüme bakacağız, yüzüme bakacağız ne kadar yanmış diye. <clears throat> Ana balık var lan altımızda. Kamerayı sokamıyorum. Korkuyorum. İnşallah bozulmamıştır ya. Geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz. Manzarası da çok güzel. Bak. Biraz tabii sıcakladım. Abi ya mümkün mü böyle bir şey amına koyayım ya. Abi vites pedalının vidası düştü.
Yapmak istediğim şey şu. Motorun herhangi bir yerinden başka bir vida söküp oraya uydurmaya çalışacağım. İlk önce akünün koruyucu kapağını sökeceğim. Sonra bakacağız buraya uyuyor mu diye. Tabii ki de uymuyor. Zincir dişli koruma kapağı bu. Küçük dişliyi. Şunları belki sökebilirim ya da şunu. Şu an yapılacak tek yolum arka fren vidasını söküp vitese takmak olduğunu düşünüyorum. Çünkü ön frenle idare edebilirim. Bilmeyenler için söyleyeyim, motosiklette genellikle ön fren kullanılır zaten. Bu şekilde en azından Antalya'ya dönebilirsem orada çaresine bakarız. Tabii işe yararsa. Evet. Tam olarak oturuyor. Tata. Biraz gevşetmek lazım. KTM benim için bitmiştir artık. Durum şöyle. Bu boşta gidiyor. Umarım daha kötü bir şey olmaz. Bu böyle gidecek yani. Buna yapacak bir şey yok. Antalya'ya kadar.
Bundaki vidayı diğer tarafa takmış oldum. Yanıma alacağım. Bol bol benzinliklerde durarak kontrol ede ede gideceğim. Ondan sonra şimdi biraz kafa toplama zamanı. Bir de abi kasada sıra beklerken bir şey ısırdı böyle yaka yaka. Çok canım yandı. Arka fren yok. Özellikle aralardan giderken çok büyük sıkıntı oluyor. Çünkü aralardan giderken durmuyorsun, yavaşlıyorsun. Onu da arka frenle yapıp motoru sürükleyerek yapıyorsun aslında. Arka fren olmayınca ön fren oluyor. Ön fren olunca da kapanıyor, kayıyor. Bir yandan aklım frende. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Düştü mü, gitti mi, ne oldu diye. Aman viteste, pardon. Bak şimdi tırcı gidiyor. Bir servis arayayım ya. Kolay gelsin Semih abi. İlker ben. Müsait miydin ya? Bir şey soracağım ya da Sercan abiye de sorabilirim. Hanginiz müsaitse. Tamam. Abi şöyle bir durum var. Ben şimdi Kemer'deyim. Benim vites pedalımın vidası düştü gitti, kayboldu. Ben arka freni söktüm, onu vitese taktım. Şimdi gelsem acaba vida bulabilir miyiz? Tamam, ben şimdi Kemer'den çıkacağım. Bir su içeceğim, çıkacağım. Tamam. Tamam, tamamdır abi, merak etme. Kolay gelsin. Hadi bay bay. Gel dediler. Of of. İkinci kez durduk. Daha servise gidemedik. Abi yine düştü ve ne yapacağımı bilmiyorum. Abi sen geç.
Heh, arka fren yok, ıslak yol. Vites Allah'a emanet. Ve sıkışık trafik en sevdiğim. Geçmeyeyim mi şuradan ya? Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba.
Ne yaparsın ya?
Macera.
Ha, nerede?
KTM ile yolda kalmaca.
Oo, hadi bakalım.
Burası yapıldı. Dedi ki bu biraz sert ama yağladım, o düzelecek dedi. Bastığım zaman böyle kalabilir. Ayağını hafif ittiriver dedi. Artık bu böyle olacak. Arka frene de böyle bir şey yapıldı. O da bayağı iyi çalışıyor dedi. Biz bununla Kastamonu'ya nasıl gideceğiz ya? Aa, merhaba. Hello. Hello. Ne haber? Ne haber? Ha. Wolf? Evet. Çok doğru söyledin. Merhaba, bak burada ne var? Bu ne? Düşündüğüm zaman çok garip bir gün oldu. Yani yataktan çıkamayan ben, paralize, felç olmuş korkudan, anksiyeteden ben. Bugün tonlarca iş yaptım. Başıma tonlarca iş geldi. Ve bunların hepsinin altından kalkabildim. Hayatta bazen günün sonunda tam bir tamamlanmışlık hissediyorum. Başardım, o günü kazandım. Yakın zamanda bir kere daha hissetmiştim. Bugün de hissediyorum. Ve bugün yaşadıklarımdan sonra aklıma şöyle bir şey geldi. Yani ya ben düşündüm ya bir yerde görmüşümdür, bilmiyorum. Mesela hayattan cesaret istediğinde ya da zeki olmak istediğinde, sadık olmak istediğinde, cesur olmak istediğinde ya da daha doğrusu cesaret değil de sen bunları istediğin zaman hayat sana bunları mı verir Yoksa seni bunları olabileceğin yola mı sürükler? Mesela cesur olmak istiyorsan bence hayat seni korkutur. Korkuyu görürsün ve bunun karşısında cesur olma kararı alırsan artık cesursundur. Bu hayat sana al o zaman cesaret demez bence. Ya da zeki olmak istiyorsan hayat seni aptallıkla sınar. Yani sana senden daha üst seviyede problemler getirir ve bunu çözerek zeki bir hale gelmeni sınar gibi, sağlar gibi bir düşünce geldi aklıma. Tabii buna bazı insanlar Tanrı diyebilir, bazıları işte kozmos, evren, bazı insanlar kendi beynim, bazı insanlar enerji der. Ama anlatmak istediğim şeyi anladınız günün sonunda. Böyle bir düşünceye gark etti beni bugün yaşadığım şeyler.